Merhabalar. Dışarıda Ankara'nın soğuğu varken, dışarıda Ankara'nın kışı varken hepinizi Haziran güneşinin sıcaklığıyla selamlıyorum.
Biraz yaklaşmanız lazım.
A K P bu memlekette gerici, dinci ve muhafazakar bir rejim kurmaya çalışıyor. Memleketi piyasacı bir rejime teslim ediyor. Hayatımızı dinci değerlerle disiplin altına alıyor. Halkımızı sözsüz ve siyasetsiz bırakıyor. Haziran direnişi bu gidişe dur diyenlerin direnişiydi. Hayır diyenlerin direnişiydi. Haziran direnişinde halk geleceğimize ve kaderimize sahip çıkıyoruz dedi. Söyleyecek sözümüz var dedi ve siyasetimizi arıyoruz dedi. Tüm bu noktalardan hareketle Haziran hareketi geleceğine sahip çıkan, söyleyecek sözü olan halkın siyasi iradesidir. Antikapitalist, anti-emperyalist ve gericiliğe karşı bir siyasi iradedir. Dolayısıyla zamanı sola çevirecek, memleketi bahara dönüştürecek Haziran Hareketi'nin Ankara buluşmasına hoş geldiniz. Haziran emek demek. Emekçiler A K P iktidarında inanılmaz bir şiddetle karşı karşıyalar. Emekçiler Soma'da ve Ermenek'te sermaye daha çok kâr etsin diye ölüme yattılar. Tuzla'daki tersanelerde taşeron şirketler daha çok kazansın diye ölüme teslim edildiler. Emekçiler her gün güvencesiz ve geleceksiz bir hayata mahkum ediliyorlar. Emekçiler mülksüzleşiyor, yoksullaşıyor ve yoksullaştıkça sosyal yardımlar eliyle dilencileştiriliyor, düşkünleştiriliyor. Haziran diyor ki bu ülke patronların, vurguncuların, hırsızların ve katillerin olmayacak. Bu ülke emeğin olacak. Emeğin bahar yeri olacak.
Alın terinin, onurun ve saygının cumhuriyeti olacak. Haziran gençlik demek. Hileli ve şifreli sınavlarla karşı karşıya gençler. Üniversiteye girebilenler ise alışveriş merkezlerine dönmüş, piyasalaşmış kampüsteler. Üniversiteyi bitirenleri ise diplomalı işsizlik bekliyor. Hayatları dinci ve kindar değerlerle örülmeye çalışılıyor. Kızlar erkekler ayrı evlerde kalsınlar deniyor. Haziran direnişinde gençlik siyaset sahnesindeydi. Onlar bilgisayar bağımlısı değildiler. Siyasetsiz hiç değildiler. Onlar bu memleketin çocuklarıydı ve onlar bu memleketin geleceğiydi. Haziran gençlerin ışıltılı gözlerine, kararlılıklarına, enerjilerine ve orantısız zekalarına güveniyor. Haziran kadın demek. Hiçbir siyasal iktidar kadına ve hayatına A K P kadar müdahale etmedi. A K P gerici ve muhafazakar rejimini kadın ve hayatı üzerinden kurmaya çalışıyor. Kadınlar gülmesin. Hamile kadınlar sokağa çıkmasın. Kadınlar üç çocuk doğursun. Kadınlar kürtaj olmasın. Ucuz ücretlerle çalışsınlar. Haziran direnişinde kadınlar öyle bir hayır dediler ki, Haziran direnişi kadındı aslında. Direnişin simgesi polisin karşısındaki kırmızılı kadındı. Direnişin sesi kadının Direnişin sesi kadının mutfağından yükselen tencere ve tabağın sesiydi. Gelin alın bu gençleri parktan, nerede anneler diyen başbakana buradayız dedi anneler. Direniş annelerin direnişiydi. Dolayısıyla Haziran diyor ki, kadın hayatta ve siyase konuş, siyasette konuşmaya başlayınca bu memleket güzelleşecek. Haziran atılması yasaklanan kahkahalara, kadınların kahkahalarına güveniyor. Haziran, Hazir, Haziran, laiklik ve aydınlanma demek. Memleketi gerici, mezhepçi gericiliğe teslim etmeyeceğiz. Gülüşü güzel çocuklarımızı dinci eğitime mahkum bırakmayacağız. dört artı dört artı dört kesintili eğitimin dinci doğasına, <clears throat> okullarımızın imam hatipleştirilmesine, anaokullarındaki zorunlu din dersine karşı çıkıyoruz. Kafalarındaki orta çağ karanlığıyla bu ülkeyi örtmek istiyorlar. Bu da yetmiyor, savaş taşeronluğu yaparak gericiliği bölgeye yaymak istiyorlar. Emperyalizmle işbirliği içinde bu gericiliğe Haziran hayır dedi. Haziran laiktir. Haziran egemenliğin beşerileşmesidir. Kadın ve erkeğin eşitliğidir. Eşit oy, eşit katılım, eşit miras, eşit yoldaşlıktır. Bu değerler onurumuzdur. Vazgeçmeyiz. Haziran diyor ki, dinci toplum mühendisleri hiç heveslenmesinler. Toplumu ilerici ve gerici diye ikiye bölebileceklerini sananlar hiç umutlanmasınlar. Vazgeçmeyeceğiz. Ne aydınlık onurumuzdan, ne laik insanlığımızdan, ne kardeşliğimizden vazgeçmeyeceğiz. Haziran eşitliktir. Bir şairin dizeleri geliyor aklıma. Balkonunuz o kadar yüksek ki başımı döndürüyor. Dünya alçak bir yer olacak. Öyle gözüküyor. Bu alçaklığa karşı çıkıyoruz. Madenci bir lokma ekmek için yerin yedi kat altına inerken, madencinin babası oğlunun cansız bedenini beklerken, emekçiler borç batağında açlık sınırının altında yaşarken milyarlık saraylara karşı çıkıyoruz. Ayakkabı kutularındaki milyonlara karşı çıkıyoruz. Milyonluk saatlere karşı çıkıyoruz. Rüşvetle, yolsuzlukla kurulan balkonlara karşı çıkıyoruz.
Balkonunuzu yere indireceğiz. Yerle sıfırlayacağız. Ya bu memleketin bütün emekçileri aynı verandada otururuz ya da hep beraber aydınlık balkonlara çıkarız. Haziran eşitlik demek. Her geçen gün daha çok çalışıp daha çok yoksullaşıyoruz. Çocuklarımızın geleceğini kirli ve karanlık rantiyenin ipoteğine bırakmayacağız. Haziran kamuculuk demek. Halkın ortak mallarını ve değerlerini sermayeye satıyorlar. Parklar satılıyor. Efkarlandığımızda soluklanabilecek bir parkımız kalmayacak. Derelerimiz su şirketlerine satılıyor. Serinlemek için yanına gideceğimiz bir dere kalmayacak. Hayatımızı mahvediyorlar. Bizi nefessiz ve soluksuz bırakmaya çalışıyorlar. Haziran diyor ki, halkın ortak mallarına ve değerlerine dokundurmayız. Haziran, halkın kamusal hizmetlerini ve kamusal alanlarını savunuyor. Haziran dayanışma demek. A K P iktidarı boyunca zihnimize piyasacı birey ideolojisini kazıdı. Birey vardır, rekabet vardır, hırs vardır. Düşeni tutup kaldırmak değil, üzerine basıp yükselmek vardır. Öyle inanmıştı ki tüm dayanışmacı değerleri öldürdüğüne ve herkesi birbirine düşman ettiğine, ta ki Haziran direnişi ortaya çıkana kadar. Haziran dayanışmaydı. Haziran omuz omuza durmaydı. Haziran yürek yüreğe duymaydı. Barikat kardeşliğiydi ve emeğin değerleriydi. Haziran emeğin değerlerini savunacak. Unutuldu denen, yok oldu denen dayanışmacı değerleri savunacak. İktidarı da esas korkutan bu zaten. Yıkılmaz, çözülmez, sarsılmaz sandıkları iktidarlarında bir çatlak oluştu. Gün bu çatlağı büyütme günüdür. Gün çözülmüş ve çürümüş iktidar ilişkilerine son darbeyi vurma günüdür ve gün Haziran'da yeşeren umudu daha sıkı örmenin günüdür.
Dostlar, gericiliğe, faş, gerici ve faşist rüzgarlara karşı yürüyoruz. Yamalı caddelerinde Ankara'nın. Düşümüzde Haziran gülüşlü çocuklar ve bir memleket var düşümüzde dostlar. Yolumuz açık olsun.